E-Devlet üzerinden korona test sonucu nasıl alınır? Bu videoda buna bakacağız. Test sonucunuzu almak için artık bir sağlık tesisine gitmek zorunda değilsiniz. Test alınma sırasında size verilecek olan barkod numaranızla ve TC kimlik numaranızla bu işlemi yapabilirsiniz. E-Devlet sistemine giriş yaptıktan sonra herhangi bir arama motoruna e-nabız yazıp aratın. Açılan sayfada en başta yer alan e-nabız TC Sağlık Bakanlığı yazan yere tıklayın. Açılan e-nabız sisteminde Covid-19 test sonuçlarını kısmına tıklayın. Açılan sayfaya TC veya pasaport ya da size verilen barkod numarasını girerek sonuçlara ulaşabilirsiniz. Bu videoda e-Devlet üzerinden test sonucu nasıl alınır veya nasıl görüntülenir? Bu videoda bu sorunun cevabını verdik. Umarım sizler için yararlı olmuştur.